Çarpma işlemi. Her gün dört ceviz yiyen bir sincap bir haftada kaç ceviz yer? Bir haftada yedi gün var. Pazartesi dört, salı dört, çarşamba dört, perşembe dört, cuma dört, cumartesi dört, pazar dört ceviz yediğine göre sincapımız bir haftada yirmi sekiz ceviz yer. Aynı sayıyı tekrar tekrar toplamak yerine çarpma işlemini yapabiliriz. dördü ard arda yedi kere topladık. yedi kere dört dediğimizde çarpma işlemi yapmış oluruz. yedi parmağımızı gösterelim ve dörder dörder sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört ve yirmi sekiz. yedi kere dört, yirmi sekiz yapar. üç basamaklı bir sayı ile bir basamaklı bir sayıyı çarpalım. Çarpma işlemine birler basamağından başlarız. iki yüz otuz dört sayısı ile üçü çarpacağız. üç parmağımızı gösteriyoruz ve dörder dörder sayıyoruz. dört, sekiz, on iki. Yani üç kere dört, on iki yapar. on ikinin ikisini birler basamağına yazıyoruz ve bir elde var. Elde diyoruz. üç parmağımızı yine gösteriyoruz. Bu sefer üçer üçer sayıyoruz. üç, altı, dokuz. Bir de elde vardı. on yapıyor. onun sıfırını yine yazıyoruz. Bir eldeyi aklımızda tutuyoruz. üç ile bu sefer ikiyi çarpıyoruz. üç parmağımızı gösteriyoruz ve ikişer ikişer sayıyoruz. iki, dört, altı. Bir de elde vardı. yedi. Çarpma işleminin sonucunda yedi yüz iki sayısını buluyoruz. Bu işlemi şu şekilde de yapabilirdik. iki yüz otuz dört sayısını tam üç kez toplayabilirdik. Sonucumuz yine yedi yüz iki olacaktı. yirmi dört ile on beşi çarpalım. beş ile dördü çarpacağız.
beş kere dört. Bunu bulmak için beş parmağımızı gösteriyoruz ve dörder dörder sayıyoruz. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. yirminin sıfırını yazdık. iki eldemizi unutmuyoruz. Şimdi beş ile ikiyi çarpacağız. Yani beş kere iki. Yine beş parmağımızı gösterelim ve ikişer ikişer sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. iki de elde vardı. on iki. on ikiyi yazıyoruz. Şimdi bir ile dördü çarpacağız. Bir parmağımızı gösteriyoruz. dört diyoruz. bir kere dört, dört. Yalnız bu dördü yazarken sağdan bir boşluk bırakıyoruz ve onlar basamağının altından başlayarak yazıyoruz. dördü yazdıktan sonra bir ile ikiyi çarpıyoruz. bir kere iki, iki. Şimdi basamaklarına dikkat ederek topluyoruz. sıfır, iki, dört daha altı, bir, iki daha üç. Sonuç üç yüz altmış. yirmi dört sayısını on beş ile çarparken birin basamak değeri on olduğundan bir sola kaydırarak yazarız.